Virüsler canlı mı yoksa cansız mı? Bilim insanları bu sorunun cevabı üzerinde hala tartışıyor. Virüslerin kendine ait bir hücresi yok. Enerji üretemiyorlar, beslenemiyorlar, hatta kendi başlarına çoğalamıyorlar. Bu yüzden birçok bilim insanı onları cansız kabul ediyor. Ama işin ilginç tarafı şu, virüsler bir hücrenin içine girdiklerinde adeta canlanıyorlar. Hücreyi ele geçiriyor, kendi genetik kopyalarını üretip milyonlarca çoğalıyorlar. Yani virüsler, hücre dışında cansız bir parçacık gibiyken, hücre içinde canlı özellikler gösteriyor. Peki o zaman asıl soru şu, canlı olmak gerçekten ne anlama geliyor? Daha fazlası için abone olmayı unutma.